Geldik. Kızım şimdi inebiliriz o zaman. Hop. Kedi sen de... Ben şuradan çıkayım. Au. Bir şey oldu mu kızım sana? Yok anne, bir şey olmadı. Kasta arkada kalsın. Şuraya park ettim. Biz geldik. Hoş geldin. Aa, çocuğu da... Ay, at almışsınız. Çocuklar şey, hani parti yapacağız ya. Birazdan başlayacak parti. Onun için, onun için şey, onun için, onun için. Ee, onun için şey yapacağız. Şimdi o zaman herkes gelecek birazdan. Birazcık ilk önce yeri şey yapalım. Ee, nasıl kuracağımıza bir göz atın. Hmm, neler koysak? Aa, ben zaten kurmuştum orayı. Şimdi o zaman gelirler birazdan. Ben şimdi atı aşağı koyup geliyorum. Ata, atı aşağı koydum. Şimdi şurada dursun o da. Şimdi her yer hazır. Saat kaç oldu? Heh, oldu on. on saat. Şimdi o zaman herkes gelsin. Şimdi biz git. İlk müşterimiz geldi. Hemen hemen alt kısma geçmeliyiz. Kızım sen geliyor musun? Biz biz biz. E, herkes gelince siz, herkes gelince şey yapacak. Ee, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ee, yemek yemek yemek. Birazdan başlayacak partimiz. Herkes gelecek birazdan. Hoş bulduk. Ben o şey yapan kadınım. O size size motosiklet veren kadınım. Hmm. Ben de şimdi artık gitme zamanım geldi. Eminim güzel şeyler olur. Aa, ben buraya gelmiştim. Hoş geldiniz. Oturabilirsiniz şuraya. Şimdi biz de kalkalım artık. Ya Pinkie Pie uyanmadı hala. Ben şimdi onu uyandırırım sihirde. Uuu. Şimdi o zaman ne zaman gideceğiz partiye? Ne zaman? Ne zaman? Uf, birazdan gideceğiz. Şimdi gideceğiz Pinkie Pie. Neden böyle şey yapıyorsun ki? Ben de, ben de atımla gideyim. Onlar atı istemiştiler ya. Şimdi yoğunluğu geçti. Kaç, kaç kişi kaç. Ben de şu atın üstüne oturabilirim.
Atı zaten duruyordu. Ben de atın üstünde oturup geldim buraya. Ya çok zahmet etmişsin atı getirme. Hani getirmeyecektin. Biz de geldik. Pinkie Pie'cim sen şu kapının orada otur. Sen küçüksün ya. Ben de burada oturayım. E, e, ablam nerede? Ablamı getirmedim bugün. Çünkü ablam bayağı iş vardı. Taş, taş, taş yap, yapacaktı da. Şey nerede? Rainbow Dash, Pinkie Pie, sonra hmm, e, şey, e, başka kişiler arkadaşlarından olan onlar e, gelmek istemediler. Ben şimdi artık gideyim. Başka kişi kalmış mı sokakta? Oo, siz, sen kalmışsın. Siz de kalmışsınız. Hemen hemen gelin. Biz bir nereye geliyoruz? Ya hani bugün akşam parti var. Beni kucağınıza alın ya. Ben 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 bilmiyorum yolu. Ben burada kalacağım. Tamam, sen kalabilirsin. Tek ben ben burada birazcık yemek yiyeceğim. Çok çok bir, bir görüntülü konuş. Ay ay sessiz olun. Ders çalışıyormuş bu da orada. Biz geldik. Siz mi geldiniz? Şey nerede? Hmm, kaf şeyin sahibi. O hmm, orada kalacakmış. Or orası orası akşam kapanmıyor da biz de oranın sahibiyiz. O kendisi kalabilir zaten. Ben de geldim çocuk olarak.